Merhaba arkadaşlar, bugün video çekiyorum. Evet, hoppa. Şimdi şöyle babamın resimlerini aldım. Onları tanıtacağım. Babam yeni ofis aldı. Orayı tanıtacağım. Burası zaten orası. Böyle. Çok özel hayatına girmeyelim babamın. Böyle. Böyle babamın bebekliği olabilir, ben de bilmiyorum. Ne be, kan gibi olmuş. Neyse, eski birliktendi. Bir de böyle. Bu da birisiyle babam bir şey çıkmış, anlamadım. Bir tane daha babamdır kesin. Böyle. Bu. Bir tane daha babamın şöyle şey var. Şimdi ben bunları böyle şöyle kaldırıyorum. Şimdi size ofisi tanıtacağım. Böyle. Böyle. Allah. Böyle. Burada da var böyle. Oraya nasıl açacağımı bilmiyorum. Nasıl açılıyor anlamadım. Evet, böyle buralarda da var. Buralarda da. Bakın ne göreceksiniz. Çorap. Önceden bakmıştım. Burası böyle. Tanıyacaksınız. Şurası balkon. 3 tane şey var. Buralarda da bir şey var böyle. Burası da askılık. Hoppa. Geldiğinizde böyle gözüküyor. Şey var. Televizyon. Bu da fıstık kabı. Böyle. Şimdi başka bir şey yer. Yan oda. Evet. Burada da böyle koltuklar var. Böyle. Böyle. Burası da giriş. Böyle. Burası depo. Burası iş yeri. Burası <laughs> mutfak. Evet, hep unutuyorum. Burası da depo herhalde. Burada yeni bir oda olacak. Allah.
Burası da böyle. Cam açık. Burası da tuvalet. Böyle. Burası yine depo zaten demiştim. Böyle. Hoppa. Böyle.
Beni tanıttın mı Nisa?
Evet.
İyi tanıtamamıştım, bir daha tanıt.
Bu da Serkan abi.
Tamam, şöyle bakmam lazım. Bugün ha şöyle tamam oldu, şimdi oldu.
Serkan abi.
Artı bir diyelim buna. Bugün ayın kaçı dedik?
Bu da abi.
Evet, bu da var.
Büyük abla herhalde, unuttum adını. Evet. Bu da fındık kırmacalı. Bundan fındık kırılıyor. Buradan video izliyordum. Bakın. Video izliyordum. Kapanmış. Gördünüz parmağımla. Bakın parmağım. Bakın. Allah. Var mı? Allah yanlış yaptım. Ay, çok öf ya. Normalde parmağımla oluyor ama benim babamın olduğu için burası. Babamın eliyledir. Askılık gösterdim. Saat gösterdim. Ha. Burada da şimdi neler neler. Sihirlik yapacağım. Ve açıldı. Sihirimizin yarısı gözüktü. Bakın bunu böyle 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 oluyor. O yüzden açılıyor. Bakın bu açtırıyor. Neden? İtiyor. Şu anda bu bunun gibi kapalı. Yapınca gördüğünüz gibi oluyor. Sesi dinleyin. Babam telefonu bana emanet bıraktı. Şurada. Böyle şeyler var. Böyle. Video izliyordum. Evet, burası manzaramız var. Bu videoyu cumartesi günü yayınlıyorum. Cami yapılıyor zaten. Evet. Bu kadar. Heh. Bakın. Elimi sıktım. İşte sürdüm. Pıs pıs pıs. Burayı göstermiş miydim? Herhalde göstermiştim. Olsun, bir daha göstereyim. Böyle camlar var.
Ne yapayım? Yanlış oldu, bir daha yapalım. Aa, bizim bir tane dansımız vardı, onu yapalım mı? <laughs> Tamam, başka bir dans yapacağız. Arkadaşlar oynuyorum. Evet, bu kadar. Tuvalete gidiyorum, geliyorum. Bir dakika. Şöyle. Ama olduğum için şöyle saklamak istedim. Geliyorum. Bir dakika, geliyorum. Size bir tane dansımı göstereceğim, bakın.
Kaptan Rodallega 23. maçı 6. golünü kaydetti.
Hadi çıkar mısınız? TikTok'ta bir tane şey var.
Kuşkusuz tokalaşmıyor. Yine de sarılanlar var. Tedbir almak lazım. Tehlikeli bir virüs bu. Dünya genelinde biz de gerekli önlemleri aldık. O önlemler hızlıca Türkiye geneline yayıldı. Umarız en kısa zamanda bu virüsten kurtuluruz. Tribünden de o golün sevincinin 3 puanı. Yine balkonlarda destek büyük. Yine meşaleler yakıldı.
Arkadaşlar bu kombini kullanacağım çünkü ben yarın giyeceğim.
Bu adam sevinci yaşanıyor.
Guys, abone olmayı, like atmayı unutmayın, yorum yazmayı unutmayın.
Rodallega'nın attığı golle Denizlispor 26. haftayı 1 gol 3 puanla kapatıyor. Denizli'de Atatürk Stadı'nda.
Kaç tane var? 4 tane değil mi? Başka yok.
İyi bak bu formaya. Gördün mü ne var? 80 milyon yüreğin hiç bitmeyen memleket sevgisi var. Bu formada Zeki Rıza'nın ilk golünün izi, metinlerin, defterlerin alın teri, kurtuluş hikayemizi yazanların emaneti var. Var gücüyle çalışanlar, hakkını verenler, karşılıksız sevenler, tek ses, tek nefes. Kalbi hep onunla atanlar var. Hepsinden öte bayrağımıza olan sevdamız var. Sevgimiz bir deniz, her nefeste birlikteyiz. Milli takımlar ana sponsoru Denizbank tüm gücüyle millilerimizin yanında.
Maç sona erdi.
20 yıl önce sağlam bir iş ortağıyla çıkmıştım yola. Kim bilirdi ki o bir gün heyecanlarına ortak olurken ertesi gün hayatının en büyük mutluluğuna ortak olacaktı. Şimdi de Doblo 20. Yıl özel serisi yepyeni hikayelere ortak oluyor.
Opet Ultra Force ilk depodan itibaren korozyona karşı koruma sağlar, aracınızın ömrünü uzatır.
Arkadaşlar, sizi beklettiğim için özür dilerim ama büyüğüm vardı. Ne yapacağım? Buradan da bir manzarayı göstermiştim. Bu videoyu cumartesi günü yayınlıyorum. Korona olduğu için. Cumartesi, pazar, pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma günleri tatil. Böyle. Hiç ses çıkarmayın. Ve sesi duyun bakın. Bakın Burada parfüm şişem var. Harika ama parfüm şişesi. Altında öyle yumuşacık olması beni böyle yaptırdı. Bakın kameradan artık böyle pürüzsüz gözüküyor. Böyle pürüzlü. Arkadaşlar beni sevenler, abone olanlar, yani işte beni izleyenler ve abone olanlar, Fevzi Çakmak Mahallesi, Şen Sokak, No 42. Birinci kattayız. Öyle tuğlalı ev. Tuğlalı ev, evet, şöyle. Şurasında falan tuğla var. Durun. Ben bir resmin aynısını yapacağım. Yapabilirsem yaparım yani, değil mi? Kendi evimi çiziyorum. Başkasının evini değil. Bir tane bir şey almam lazım benim. Ve çizeceğim ve size göstereceğim. Arkadaşlar yokuş bitiyor. Tam bittiği yerde, yani tam bitti diyorum ya. Yokuşun birazcık şeyinde göreceksiniz.
Röportajlarımız var. Deniz Biricik'le hemen açıyor.
Yokuşun birazcık, bak gidin gidin gidin.
Evet Deniz. Teşekkürler Gençler. Ben Fabrizio yanımızda.
Yokuşun böyle yanında gibi bir şeye, oraya gidin.
Öncelikle geçmiş olsun. Kritik bir maçtı. Puanları buldu ve bir mücadelesi aslında iyi bir mücadele sergilediler.
Anlatacağım.
Bugünkü futbolu nasıl değerlendiriyorsun
Tam dibine gitmeyin sakın.
Foi uma partida que qualquer um do time podia ganhar, né? Foi um jogo bem disputado. Eles fizeram um gol de um cruzamento, que eles foram cruzar e acabou fazendo o gol. Então acho que o pensamento da gente era para ganhar o jogo, mas infelizmente não saímos com o resultado positivo.
İki takım da kazanabileceği bir maçtı. İki takım da pozisyonları Orta sahanın pozisyonunda golü buldu iki takım.
Arkadaşlar birinciye basacaksınız. Şurada.
İki takım mücadele etti. Ben kazanabileceğimizi düşünüyorum. Biraz da şanslı mücadelemiz olması gerekiyor.
Burası zil.
Teşekkürler tekrar olsun.
Yanlış mı yaptım? Yok. Burası zil.
Fabrizio Rio sizlerle paylaştı.
Zile basacaksınız. Şimdi evi yapacağım.
Deniz Biricik'in röportajları devam edecek. İki teknik direktörün de görüşlerini alacağız.
Ama 2-3 katlıydı.
Futbolcularla röportajlar devam edecek. 3 maçta 7 puan topladı.
1,
Bülent Uygun
Bu sezon ilk kez kendi sahasında üst üste yenen Malatya'dan sonra ikinci maçını da kazandı.
2, 3, 4.
Deplasmanda Fenerbahçe ile berabere kaldı Denizlispor ve 11.
Arkadaşlar şunu saymayın, boş.
maçında Gençler Birliği'ye karşı da 7. galibiyetini elde ederken
Hiç. Yok, video çekiyorum.
5 maçın 4'ünü kazanmış Malatya'ya karşısında üstünlüğünü devam ettirmek
Yok. Babam mı? Bir yere gitti bilmiyorum. Şurayı boşluk sayın arkadaşlar. Burası yok gibi sayın. Ondan sonra 3 katlı bir tane ev göreceksiniz. Şurası tuğla. Bakın göstereyim.
İlk yarıyı 0-0 tamamladılar. İkinci yarıda bir gol geldi. O da yine ikinci yarıda geldi. 20. golünü buldu Denizlispor ve rakibini 1-0 mağlup ederek
Arkadaşlar
günün başarılı bu golle
evin şu yanı, yani şöyle ev.
kaptan
Evin şu yanı tuğlalı, bayağı bir tuğlalı görürsünüz.
Ve 6. golüne ulaştı. 34 yaşındaki Hugo Rodallega. Kaptanı bugün
Böyle tuğlalı. Tuğlalar tam düzgün olmadığı için tuğla yaptım.
seyircisiz oynanan
Yokuş. Tam net olarak göstereceğim size. Bakın yokuş. Şurası yokuş. Yokuşun tam dibinde değil. Birazcık şeyinde zaten ev var, görürsünüz. Oraya gidin. Birinci zile basın. Zaten tuğlalıdır, görürsünüz. Tuğlalar var. Tuğlalıdır, görürsünüz. Üçüncü katlı görürsünüz. Oraya gelin. Haberleşme yapalım. Yani öyle bir şey.
Galibiyet yüzü görmeyen Gençler Birliği yine eli boş dönüyor.
Öyle. Bu kadar. İşte gelirsiniz, yaparsınız. Yorumları da yazarsınız bunun altına. Ne zaman istiyorsanız o zaman gelin. Kırdım. Ama geri takılıyor tabii. Ne zaman isterseniz o zaman gelin, yorumlara yazın. Yorumları okurum.
Oynanan futbolu sen nasıl değerlendirirsin?
Bu kadar abicim.
Öncelikle şöyle 3 haftadır çok iştahlı oynuyoruz gerçekten.
Beni sevenler, beni izleyenler, abone olanlar.
İstediğimiz sahaları elde ediyoruz.
Sevenler işte öyle.
Bunu yapamıyorduk ikinci yarıdaki maçlarda ama bunu 3 maçta yapıyoruz ve meyvelerini topluyoruz.
Yoruma yazsın beni görmek istiyorsa, Giresun'dan görmek istiyorsa yapar.
3 maçta 7 puan kazandık. Geçen hafta da 3 puanı kırpayı kaçırdık zaten.
Yani işte görmek istiyorsa benim evimde işte onaylı olarak tamamladım.
Alt tarafta varlığını tamamen kesmek istiyoruz. Çünkü son haftalarda geri planda kaldığı ilgili bir alışkanlık Aslında bunun yeni zor, yeni var ama bizim için de başarı elde etmek zaten sene lige.
Yokuştan öyle şey var. Üçüncü katta yokuşu geçin, tam şeyinde değil. Tuğlalı ev görürsünüz.
3 haftadır da güzel gidiyoruz İnşallah maçlarımızı yapamadık ve puan olarak
Böyle üç katlı ev görürsünüz. Birinci zile basın. Yorum işte yazın.
O tecrübeli bir oyuncu.
Birinci zile yazın.
Aynı kadro, aynı stat.
Birinci zile basın. Yani kapıyı açarız.
İç sahada özellikle sıkıntılar vardı. Ancak bu oynanan iç saha maçını İyi çıkışlar yaptı.
Görürsünüz. Bu kadar. Zaten yorumlara yazarsınız. Ben de okurum.
Bu değişikliğin nedeni vardı.
Ne zaman gelmek istiyorsunuz?
Galiba bir şeylerin farkına vardık.
Nisa'cığım ben pazartesi günü gelmek istiyorum.
İlk yarı iyi bir kontrol oynamıştık.
Nisa'cığım ben cuma günü gelmek istiyorum falan filan yazın.
İyi top oynuyorduk, rahattık biraz. Ama ikinci yarı alt taraftaki takımlarla oynadığımızda gelen mağlubiyetler gerçekten bize kafa Oturduk, konuştuk, toplantılar yaptık takım içinde, hocalarımızla
Yazarsınız. Evet, bu kadar. Bu kadar. Elinize dezenfekte dökeyim, durun. Elinize getirin.
Normal arkadaşlarımızla, abilerimizle.
Güzel.
Ve gerçekten herkes taşı elinin altına taşı koydu.
Elimi dökeceğim.
Çok
Gelin gelin. Benim elimden alın.
mutluyum. Çünkü çok iyi bir tepki gösterdik.
Alın. Kokladınız mı?
Konuştuklarımızı sahada gerçekleştirebiliyoruz.
Çok güzel kokuyor. Limon kokuyor.
Bu çok güzel bir şey. Bunu devam ettireceğiz ve önümüzdeki maçlara aynı şekilde çıkacağız. Aynı şekilde ısırarak, isteyerek, arzulu, istekli.
Ay gözüm.
Bu şehrin taraftarı böyle takım istiyor. Bunu biliyoruz. Böyle oynayalım, yenilelim. Böyle bir şey hep söylüyorlar bize. Biz de bunu gerçekleştiriyoruz.
Masaya döküldü olsun. Masayı da yıkayalım.
Skorla kazanıyoruz. Bu yüzden çok mutluyuz.
Teşekkürler, tebrikler tekrar. Oğuz'un düşüncelerini sizlerle paylaştık.
Konuklarını bekliyor Deniz Biricik. Futbolcular ve iki teknik direktörün görüşü tabii ki bizim için çok çok önemli. Onlar da maç sonunda görüşlerini bizle paylaşacaklar.
Ay gözüm. Kaşıma
Seyircisiz oynanan bu zorlu karşılaşmada onlar için tabii ki sağlık da çok önemli.
video izliyordum. Bari birazcık daha video çekeyim dedim.
Alınan önlemler çerçevesinde bugün zevkli güzel bir karşılaşma izlettiler.
Çektim yani, ne var? Çok güzel oldu.
Her iki takım da ve final taraf bugün bir golle Rodallega'nın golüyle oldu.
Çekemez miyim? Hiç kimse de bana karışamaz değil mi? Karışamaz. Size şimdi
3 puanı da sahibi oldu.
bir tane program yapacağım.
Ligde 7 perçinlemiş oluyor. 31 puanla 10.
78 çalışmıyor mu?
sıradaki yerini de korumuş oluyor. Oğuz'un dediği gibi de alt sıralardan kurtulma anlamında değerli bir 3 puan aldı rakibinden.
Aa, bu babamın mirasından kalmıştır.
Çünkü bu maç öncesinde iki takım da 25 maç sonunda 7 galibiyet, 7 beraberlik, 11 mağlubiyetle her şeyleri ortaktı.
Aa, bu çalışmıyor mu?
Sadece attıkları yedikleri anlamında eksi 1 averajla, eksi 9 averajla Rizespor, eksi 10 averajla Gençler Birliği 10.
Çalışmıyor mu? Bakayım. İşçilere sorayım. Sorayım bakayım. Ha, şurada da çekmeceler var.
ve 11.
Çekmecelerin içini merak ediyorsanız şöyle. Şöyle, babam bir mafya değil. Tabancayı görünce mafya zannetmeyin babamı.
6. sırada bulunuyor.
Allah. Böyle.
Dördüncü galibiyetini elde etti.
Zaten dayım polis.
2 beraberliği, 7 de mağlubiyeti var.
Evet. Burası buraya açılmıyor.
Takımdan
Zaten değildir. Burayı göstermiş miydim ya? Hızlıca geçeyim. Burayı göstermiştim böyle.
Fenerbahçe'yle
Göstermiş olmam lazım da. Her şeyi çabucak unutuyorum ben. Hoppa.
genç haftada.
Ben ne yapacaktım? Soracaktım. Burada bekleyin.
Çok konuşuldu.
Allah.
Bu sezon 26 hafta itibariyle Gençler Birliği'ne baktığımızda iç sahada 13 maç oynayıp sadece 3 galibiyet elde eden bir ekip görüntüsü.
Burada bekleyin. Ha, çalışıyormuş. Evet, bakın. Ay, yanlış yaptım.
Onlar da deplasmanda 8. mağlubiyetini aldılar ve 28.
0 git.
golü kalelerinde gördüler. Deplasmanda sadece 11 puan toplayabildi Gençler Birliği takımı Hamza Hamzaoğlu'yla beraber.
78 çarpı
Tekrar Deniz'e gidiyoruz.
79
Yine röportajları var.
Denizlispor'dan Rodallega ile birlikteyiz.
çarpı
Öncelikle tebrikler. Harika bir gol attı kendisi. Belki de sezonun en güzel gollerinden biriydi. Öncelikle gol anını sorabilir miyim? Bilerek mi oldu yoksa orta açmak mı istedi?
What? Bakın böyle bir şey çıktı.
En realidad quería chutar, pero no sé si quería marcar el gol tan bonito.
Gerçekten böyle oluyormuş. Şimdi sıfıra basalım.
Pero bueno, lo más importante del gol es que nos da los 3 puntos y nos vamos felices a casa y estamos consiguiendo un
Durun bir dakika.
Resultado, hemos jugado bien los últimos tres partidos y me voy feliz porque hace mucho tiempo que no marcaba.
Şimdi açıkçası ben oraya vurmak için hani dokundum topa.
Şimdi 75
Hani gol atacağımı tahmin etmedim. Ama hani şut atmak için vurdum ben o topa.
çarpı
Ondan sonrasında şöyle söylemek istiyorum. Golden öncesinde yani bizim için en önemlisi kim attığı değil, 3 puandı.
100 mü?
Hani ve son 3 maçta zaten çok güveniyoruz.
Bir dakika.
Bununla ilgili toplamak istiyoruz.
70 kaç yaptım?
Bu maçta beraber bunu taçlandırdık. <clears throat> Umarım böyle devam ederiz çünkü 3 puan bizim için çok çok önemli.
Sildim. Sil. 100.
Sezon başından beri kendisi takımında son 3 maçta 7 gol atıp geçen Denizlispor'la kıyasladığın zaman Nisa hakkında ne derler, neler takımda?
100'düm. Yanlış mı yaptım? Ben yandım. Neyse. Yok, bir şey olmaz. Arkadaşlar.
Bueno, yo creo que va a recibir, porque también las ganas de querer quedarnos en primera división para Super League, lo más importante para el equipo, es nuestro objetivo.
78 artı 10. Kaç bakın. Yorumlara yazın. Ben de yapacağım. Bakalım kim doğru yaptı, kim nasıl doğru yaptı.
Y con la calidad de jugadores que tenemos, podemos hacer estos partidos, ganar, jugar bien y conseguir buenos resultados.
Bir tane bir şey verin bana ha.
Así que ahora mismo es un grupo que nos hemos unido competitiva y estamos muy contentos con eso.
75 artıydım. 75 çarpı 10.
Açıkçası bizim için çok çok önemliydi bu maçı kazanmak. Çünkü hani biz burada hani Süper Lig'de kalmak isteyen bir ekibiz ve ne değişti diye sorarsanız da biz duruşumuzu değiştirdik açıkçası.
Çok büyük yazdım ben.
Birlikteliğimizi geliştirdik. Biraz daha böyle bir aile ortamı yarattık birbirimize karşı. O yüzden şu anda sahada bunu yansıtabiliyoruz. Yani çünkü Süper Lig'de kalmak bizim için çok çok önemli. Umarız da bu şekilde devam ederiz.
Teşekkürler, tebrikler. Benazzi ile devam edelim. Kendisi bugün iyi bir performans sergiledi.
Bu arada 75 çıktı cevap.
Önce tebrikler. Kendisini tebrik ederiz.
Bakın gözünüzün önünde yapacağım şimdi.
Ardından saha içerisinde en çok başarılı atak kalitesine sahip oyunculardan biri.
Söyleyeceğim de göreceksiniz.
Gole de katkısı var. Bugün kendi performansını ve genel olarak karşılaşma için yorumları nedir?
75 çarpı 10.
Well, I'm really happy about the performance. I've been injured and I trained very hard to come back, and this is what I just want to do every day.
5 ile 0 çarpı 5, ay 0.
I want to increase every day and help my team to win games.
7 ile 0 çarpı 0. 5 ile 1'i çarpı 5.
And of course, the past I played in Togo long time in Trabzon, so I know how it looks.
5, ay 7 ile 1'i çarpı 7. Topla. Toplanıyordu arkadaşlar.
So it was easy for us to come and play here.
Yanlış bilmiyorum. Sığmadı.
Açıkçası benim için çok önemliydi oynayabilmek tekrardan, çünkü sakatlıktan dolayı da yer alamadığım için ben çok çok çalıştım, adım adım ilerledim.
0, 5, 7, 0, 0.
Ondan sonrasında bu performansı ortaya koymam da yani takım arkadaşlarımın da hani sayesinde hep beraber bunu gösterdik.
What? 750 mi çıktı cevap? Ben mi yanlış görüyorum?
Sonra ben zaten bazı futbolcularla eskiden de beraber oynadığım için hani onları da nasıl koşacağını bildiğim için mesela Hugo hani ona göre ilerledim biraz da.
Siktir. Tövbe tövbe arkadaşlar, özür dilerim. Ağzımı bozdum be. Benim ağzımdan küfür şeyler çıkmaz.
O yüzden yani hepimizin katkısı var benim performansıma.
Bir dakika, 75 artı 10.
Ben de zaten tekrar oynayabilmek için çok çalıştım.
75 5 ağzıma diyordum. Tövbe tövbe.
Adım adım ilerledim. Eski halime dönmek istiyorum açıkçası.
75 artı 10 çarpı 10.
Denizlispor'un genlerinde aslında uzun kadrosu vardı. Kendisine orada yer buldu. Uyum sorununu da çok çabuk atlattı.
0 0 5 7 topla 0 5 7
Belki de yaşamadı. Şu anda bulunduğu konumu nasıl değerlendirir? Well, a professional football player is supposed to do all it takes to make to the team as soon as possible, because if
150, ay 750 çıkıyor. Nasıl cevap?
750. Bu yalancıymış. Bakın ne yazdı. Şaka şaka, bunu ben yazdım. Sil lan sil. Vallahi de billahi de öyle yazdı ama yani ben ne yapayım?
Genelde adaptasyon sürecinde elinden gelen her şeyi yapıp gerekiyor diye düşünüyorum.
12 topla
Ben biraz bilgiliyim açıkçası deneyimlerimden dolayı. O yüzden Eğer siz adapte olmazsanız takım için bir sorun haline gelirsiniz.
4'ü.
Ama adapte olursanız
What? 12 ile 4'ü topla 4 mü?
Kendi takımınızı. O yüzden bunu yapmak, başarabilmek benim elimdeydi.
Yanlış diyor. 16.
Başarılıysa o da arkadaşlarımın da yardımıyla beraber oldu.
12 çarpı 4
Gençler Birliği'nden Ahmet Oğuz geliyor şu an
eşittir 4. 12 ya.
Geçmiş olsun. Çok kritik bir maçtı. Maç Siz de net pozisyonlar yakaladınız.
Bir dakika, sil. 12 çarpı
Yani ilk başta gerçekten üzüldüğümü söylemek istiyorum. Tabloda belli
12 topla
ama kendi konuştuğumuzda bu maçı alırsak alt tarafta
4'ü.
Ama sahaya çıktığımız zaman
4 ile 78'i topla.
Hava gerçekten çok sıcaktı yani. Rakibimizin ilk dakikalarda yakaladığı bir pozisyon vardı. Pozisyonlar vardı daha doğrusu. Ama maça ortak olduk sonra. Şans değil artık yani Rodallega'nın ayağından bir gol
Ne nasıl söylüyor? Bu ne Allah aşkına, anlamadım ben bunu.
Sen kazanır gibi duruyordu maç. Ama hakkı tabii ki 0-0 olarak görüyorum. Ama tabii maç geçti artık. Önümüzde bir maçımız var. Kendi sahamızda oynayacağız.